Abi ismimi okur musun? Joker'in... Oğlum bak Joker'e kötü mötü bir şey dersin kafanı gözünü yer. Gece dolaşmaya korktuğum sokaklarda şimdi dolaşamıyoruz. Çok soğuk çünkü. Gangstalık da bir yere kadar. Düşünsene. Düşünsene böyle diyorsun ki ya this is my street life bitch. İşte biz sokaktan geliyoruz -5 derece. Gangster sokağa da gidemiyor artık böyle. Çok soğuk kardeşim. Biz sokakta büyüdük. Salam dünya. <laughs> Yapmayın bak bir gün çıkar karşınıza kalbiniz götünüze girer ha söyleyeyim. Efendime söyleyeyim kaç santim diye soran olmuş. Herkesin tabii merak duyduğu şeyler farklı oluyor. Evet. Galiba arkadaş apantis ameliyatı olmak istiyor. Neyse bu konuya da çok da derin girmek istemiyorum. Abi içki mi içiyorsun? İçki değil paşam. Bu Ice tea. Şuradan görebiliyorsanız.